Meclis Üyesi, Encümen Başkan Vekili olarak aramızda bulunan Sayın Yener Kazak Başkanımı selamlıyorum. Aynı zamanda bugün 6.30'da başka bir programı olduğu için gelemeyen Sayın Kaymakamımız Muhittin Pamuk Bey'in de herkese selamları var. Aynı zamanda yine aramızda değerli siyasi partilerimizin belediye başkan adayları var. Hepsini selamlıyorum. Yine değerli siyasi partilerimizin ilçe yöneticileri var, il yöneticileri var, değerli temsilcileri var. Hepsini saygılarımla selamlıyorum. Bunun yanında öncelikle bugün burada bulunmamıza vesile olan Kadıköy Belediye'mize ve Belediye Başkanımız Sayın Şerdil Darı Odabaşı'na bizlere bu ortamı sağladıkları için teşekkür ediyoruz. Tek hedefimiz Eğitim Derneği olarak kültür ve sanat faaliyetlerine büyük önem veriyoruz. Bu manada gerek Avrupa Birliği'nin kültürel projeleri olsun ve gerekse Kültür Bakanlığımıza sunduğumuz projelerimiz olsun birçok çalışmamız var. Bugün de Ukrayna kültürünü, zanaatını, yemeklerini ve müziklerini keşfetmek adına bir araya geldik. Aynı bölgede yaşadığımız komşu ülkelerin kültürlerini öğrenip birbirimizi daha iyi anlayan ve komşu ilişkilerimizi daha iyi ve daha müreffeh seviyelere ulaştıracağımızı düşünüyoruz. Bu bağlamda çalışma ve projelerimiz sürecektir. Geçen yıl yaşadığımız deprem felaketinde bölgeye 3 tır yardım malzemesi yollayarak devletimizle işbirliği içerisinde sorumluluğumuzu bilerek destek çalışmalarımızı yaptık. Her daim devletine yürekten bağlı, bayrağına sevdalı ve milletinin hizmetkarı bir anlayışla muasır medeniyetler seviyesine ulaşmış Türkiye yolunda çalışmaya devam edeceğiz. Bu vesileyle bir araya geldiğimiz bu özel akşamda geçen yıl yaşadığımız deprem felaketinin sene-i devriyesinde vefat eden tüm vatandaşlarımızı rahmetle anıyoruz. Siz değerli konuklarımızı ve aramızda bulunan Ukraynalı misafirlerimizi saygılarımızla selamlıyoruz ve hoş geldiniz diyoruz.